Bu işin son nefesini düşünün. İmanla ölüp ölmeyeceğimizi dahi bilmiyoruz biz bugün. Caminin içinde yaşıyoruz ama imanla ölüp ölmeyeceğimizi dahi bilmiyoruz. Ya hoca korkutma bizi. Vallahi dön geriye bak, daha korkunçları da var. Salebe'yi duymadınız mı siz Salebe? Her hoca Ramazan'da beş yüz kere anlatılıyor. Ezberlemediniz mi Salebe? Mescit kuşu diyorlardı ona. Teheccüdünü bile camide kılıyordu. Efendimiz'e geldi, dedi ki ya Resulallah ben zengin olmak istiyorum. Efendimiz dedi ki ya Salebe, peygamberin durumu sana bir ibret değil mi? Hayırlı bir şey olsaydı ben isterdim diyor. Olsun bana dua et ben zengin olayım diyor. Efendimiz geçiştirdi birkaç sefer. Artık bu soruyu, bu isteği, bu talebi üç dört kere tekrarlayınca Allah ona, Allah Resulü ona dua etti. Mal sahibi olsun diye dua etti. Üç koyunu vardı, üç yüz oldu. üç yüz koyun üç bin oldu. üç bin koyun beş bin oldu. Artık Medine'ye sığamaz oldu. Artık Medine'ye sığamaz oldu Salebe. O fakir mescitten çıkmayan Salebe. Hatırladınız mı bu hikayeyi? Hatırlamadınız. O teheccüd namazını bile camide kılan Salebe beş vakit namaza zor gelir oldu. Medine'nin dışına taşınmak zorunda kaldı. Medine'nin dışına taşınınca Cuma'dan Cuma'ya gelmeye başladı. Cuma'dan Cuma'ya gelmeye başladı. Malları hızla çoğalıyor. Peygamber duası almış. Daha sonra o Salebe caminin yolunu unuttu. Bitmedi. Zekat ayeti indi. Zekat farz kılındı. Bugün de bunları söyleyenler var. O zekat farz kılınınca gitti memurlar Salebe'ye. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Allah Resulü'nün fermanı burada ayet. Zekat almaya geldik. Aldı Salebe, baktı, ayeti okudu, okudu, evirdi, çevirdi. Onlar da diyor ki arkadaşları bize en iyisinden verecek zekat. Evirdi, çevirdi. Siz haraç almaya mı geldiniz benden dedi. O mescit kuşu Salebe. Siz haraç almaya mı geldiniz benden dedi. Siz düpedüz benim malımdan haraç almaya gelmişsiniz. Yok size mal falan dedi. Ya Salebe ne diyorsun sen? Bu zekattır. Allah'ın senin malın üzerindeki hakkıdır. Fakirlerin hakkıdır. Hayır, vermedi. Gitti. Almadan geldi der. Resulullah Aleyhisselam'a olayı şikayet ettiklerinde Efendimiz üzüldü ve dedi ki yazık oldu Salebe'ye. Yazık oldu. Salebe pişman oldu.
Resulullah Aleyhisselam ama vefat etti. O gitti. Hazreti Ebu Bekir'e gitti. Dedi ki ya Ebu Bekir, ben çok pişmanım. Nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum. Neyse bak kapıya getirdim yüzlerce koyun, deve neyse, zekat neyse vereceğim. Ebu Bekir ne dedi? Tabi onlar hikmetini biliyor, sırlarını onlar biliyor, biz bilmiyoruz. Dedi ki ey Salebe, Resulullah'ın kabul etmediği zekatı ben de kabul etmem dedi. Sonra Hazreti Ömer halife oldu. Hazreti Ebu vefat etti, Ebu Bekir vefat etti. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'e gitti. Ya Ömer, ben çok pişmanım bak. Peygambere de teklif ettim almadı ama Ebu Bekir'e de ettim almadı. Ya sen al zekatımı vereyim. Hazreti Ömer dedi ki peygamberin ve Ebu Bekir'in kabul etmediği zekatı ben de kabul etmem. Çık dışarı dedi. Ve helak oldu Salebe. Ya Allah bana mal vermiş, zeytin ağaçları vermiş, dükkan vermiş, altın vermiş, para vermiş. Ya adam gibi zekat vereyim deyip de zekat ilmini ne kadar öğrendiniz? Derdiniz oldu mu? Bugün zekata mükellef olup da zekatını vermeyenler hırsız hükmündedir. Bunu unutmayın. Zekatın bir ölçüsü var. Belli mallarda belli miktarda vermek zorundasın. Keyfine, canının istediği şekle göre değil. Eğer ki Allah'ın emrettiği, Resulullah Aleyhisselam'ın koyduğu ölçülere göre zekatını vermiyor isen, Allah'ın sana emanet olarak gönderdiği o fakirlerin malını gasp ettin demektir. Gasp ettin. Yarın buradan hesaba çekileceksin. Allah sana niye vermedin falancanın malını dediğinde ne diyeceksin? O benim miydi diyeceksin. Yani neren, neresinden tutarsak tutalım çatır çatır elimizde kalıyoruz.